Daha birazdan Avusturya'ya gireceğiz.
Nach 500 Metern links abbiegen auf B20. Links abbiegen auf B20.
Oldu. Tamam kilo. Takip et. Yani doğru yoldayız. Korkma, yanlış bir şey yok.
Baba frenlik açsana. Baba.
Yani açık bu işte.
Fazla yok mu?
Links abbiegen auf B20.
Baba otobana geri dön, otoyola geri döndük.
Ya aynı ben oradan benzin için çıktım. Yoksa biz bu yoldan şaşmasak yine gelirdik.
Baba var ya yağmur ama çok fena ya.
Çok berbat yağmur, çok da tehlikeli valla.
Ne olacak? Fazla bir şey de gözükmüyor böyle, kelek olan bu.
Dem Straßenverlauf von B20 noch 2 Kilometer von B20 einen Kilometer folgen.
Abi, seyirciler galiba duyuyor da göremiyorlar. Gerek olan bu.